Selam gençlik, kanalıma hoş geldiniz. Bugün herkesin, yani sanırım şimdiye kadar YouTube kanalını açtığımdan beri en çok sorulan soruyu beraber cevaplayalım istedim. <laughs> Bu arada ben Elif Başaran, kanalıma hoş geldiniz. Bu kaçıncı videomu bilmiyorum ama yine bir eğitim, yine bir üniversiteye geçişle alakalı bir soruyu cevaplamak istiyorum. Sorumuz şu: Üniversiteye Norveç'te nasıl başlarım? Norveç'teki üniversitelere yurt dışından başvuru nasıl oluyor? Ben de bunu biraz araştırdım. Açıkçası benim durumum, hani ben ailemden dolayı geldiğim için bunun tam açık çok bilgim yoktu. Biraz bilgim vardı. Gittim bunu araştırdım ve öğrendim ki bunun için neler yapılması gerekiyor. İşte gerekli şeyleri, şartlara baktım ve size bir video hazırlamak istedim. Geleceğiniz ülkeyi seçiyordunuz orada. Ben de Türkiye'yi seçtim. Hani sonuçta size çekiyorum videoyu. <laughs> Öyle. Hadi başlayalım. Bu arada listelerim var. Aşırı çok bilgim olmadığı için yazmam gerekti. Öyle. Şimdi videomuza başlayalım. İlk olarak eğer bir üniversiteye başvuracaksınız, Norveç'teki bir üniversiteye yurt dışından, daha doğrusu sorumuz şu: Norveç'te öğrenci oturumu nasıl alınır? Bunun için ne gerekli? Nasıl üniversiteye başlanır? Gerekli olan şeylerden bahsedeceğim. Şimdi ilk başta buraya geleceksiniz. Gelmeniz için ilk şartlardan biri bir üniversitede veya buradaki özel üniversitelerden birinde kabul almış olmanız gerekiyor. Ve bu kabul almışlığın ardından eğitiminizin, yani o gireceğiniz üniversiteye ya da üniversiteye Norveç sistemine başvurmanız için eğitiminizin denkliğinin olması ve tamamıyla hani üniversiteye başlamanız için yeterli olması gerekiyor. Bu da demek oluyor ki Norveç'te şöyle 13 yıl eğitim var. Burada işte 10 yıl ilköğretim, ortaokul ve 3 yıl lise, 13 yıl var. Bu da demek oluyor ki sizin Türkiye'den hani liseye okuyup mezun olup da buraya geldiğinizde bir yıl eksiğiniz var. Böyle olduğu zaman da sizin üniversitede bir yıl gitmiş olmanız ya da hani üzerine dersler almış ve buradaki ders kredisini Norveç'teki ders kredisine göre o arayı kapatmış olmanız gerekiyor. Bunda demek oluyor ki siz liseye mezun olup olur olmaz buraya geldiğinizde eğitimde açığınız çıkacak. Eğer programlar dahilinde gelmezseniz. Bunu öncelikle söyleyeyim. Bu çok soruluyor. Bu video en çok sorulan sorunun cevabı sanırım. Sonra onun ardından eğitim denk bir tane üniversite veya kolejde, özel üniversitede kabul almış olmanız gerekiyor. 2. Eğitim denkliğinizin olması ve Norveç sisteminde denklik almış olmanız gerekiyor. Yeterli eğitim. 3. Yeterli paranızın olması gerekiyor. Bu da şöyle demek oluyor. Birinci dönem, yani sonbahar sömestri için yaklaşık 58.585 kron.
İlkbahar sömestrı yani ikinci dönem içinde yaklaşık 70.302 kron. Yani toplam 128.000, 129.000 Norveç kronuna sahip olmanız gerekiyor. Bu miktara sahip olmanız gerekiyor ki bu sadece eğitim, yani Norveç'te alacağınız eğitim için olan miktar. Özel üniversitelerin ne kadar oluyor? Hani bunu tam yazmamışlar. Bunu biraz daha araştırmamız gerekiyor sanırım. Şu an genel Norveç Üniversitesi'nden bahsediyorum. Bu parayı şöyle de kazanabilirsiniz. Hani bursunuz olur, geri ödemeli krediye başvurursunuz. Böyle bir parayla da ödeyebilirsiniz. Ya da Norveç'te bir yarı zamanlı iş sahibi olursunuz. Bunu da gösterip böyle parayı ödeyeceğim diyerek de gösterebilirsiniz. Tabii bunlar bayağı ayrıntı içeriyor biraz daha. Ama dediğim gibi toplam yaklaşık 128-29 bin krona bir yıl için, bir eğitim yılı için sahip olmanız gerekiyor ve bunu da devlete göstermeniz gerekiyor. Sonra gelelim, bundan sonra da bir ayrı başvuru ücreti ödeniyor ilk başta. Bu da yaklaşık 18 yaş üstü için 18 yaş üstü için 5900 kron ama 18 yaş altı için hiçbir ücret alınmıyor. Ama 18 yaş altı üniversiteye nasıl başvuruyor? Bu konu biraz benim kafamı karıştırmıyor değil. Bu kısmı araştırmadım. <laughs> Şartlardan biri yaşayacak bir yere sahip olmanız gerekiyor ve bunu hani anladığım kadarıyla göstermeniz gerekiyor. Çünkü buraya geldiğinizde her şeyin programlı, her şeyi halletmiş olmanız gerekiyor ve bunu göstermeniz gerekiyor. Öğrenci oturumuna başvurmak için üniversitede. Onun haricinde yanınıza tabii ki de cep harçlığınızı almanız gerekiyor. Şöyle yazmışlar. Harcayacağınız parayı, okul için harcayacağınız, kendiniz için harcayacağınız parayı da yanınıza getirin yazmışlar. Krav şöyle bir şartları var. Geldiğiniz zaman aile ilişkilerinizde, ülkenize geri dönmenizde farklı bir sonuç, yani kötü bir olumsuz etkisi olmaması gerekiyor. Yani demek istediğim şöyle. Eğitiminiz bittiğinde ülkenize geri dönebilecek konumda olmanız gerekiyor. Aile iletişimleriniz, buradaki ilişkileriniz, herhangi bir iletişiminiz, yani ülkenize geri dönmenizde her şeyin dört dörtlük olması, yani ülkeye geri döndüğünüz zaman sıkıntı yaşamamanız gerekiyor. Sonra bir de gelelim, eğer bu haklara sahip olduğunuzda Norveç'te hangi haklara sahip oluyorsunuz yanında? Şöyle bir hakka sahip oluyorsunuz. Haftada 20 saat, yaklaşık yarı zamanlı bir iş oluyor bu da. Yarı zamanlı bir işte Norveç'te bir yere başvurduğunuzda çalışabiliyorsunuz. Ama haftalık max 20 saat. Yaz tatillerinde tüm zamanda çalışabiliyorsunuz. Yaz tatilinde çalışır, bir sonraki semester'da ödeyebileceğinizi gösterirseniz böyle yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir de şöyle bir hakka sahip oluyorsunuz. Eğer kendi ülkenizde işvereniniz varsa ve uzaktan çalışmaya müsait bir durumsanız, uzaktan çalışabiliyorsanız uzaktan çalışabiliyorsunuz. Bunu gösterilmesi gerekiyor diye biliyorum sadece. Şöyle bir şeyleri de var. Bu öğrenci oturumu aldığınız zaman sürekli oturuma başvuracaksanız öğrenci oturumunuz sürekli oturum için gereken süreye sayılmıyor. Bunu söyleyeyim. Bu biraz önemli. Yani <laughs> tüm hepsi önemli ama bu belki biraz daha önemli.
Öyle. Bir de şöyle bir şey var. Eğer buraya öğrenci oturumuyla geldiyseniz sevgiliniz, eşiniz veya çocuklarınız bunları getirmek için yine oturuma başvurabiliyorsunuz. Ama bu oturum kısmı benim biraz kafam karıştırmadı değil. Bunu biraz daha araştıracağım. Yine oturuma başvurabiliyorsunuz. Ailenizi getirtebiliyorsunuz ama kendi oturumunuzu ilk başta almanız gerekiyor. Öğrenci oturumunu dediğim gibi. Öyle. Sadece bu soru çok sorulur. Yani öğrenci oturumu nasıl alınır, nasıl Norveç'te bir üniversiteye başlanılır, işte liseden, Türkiye'deki liseden üniversiteye geçiş nasıl olur? Direkt Türkiye'deki liseden mezun olduğu zaman buraya geçemiyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Hani lise mezunu olsanız bile ekstra ders almanız gerekiyor Norveç'te. Ya da Türkiye'de alıp buraya geldiğinizde o aralığı kapatmanız, denklik vermeniz gerekiyor falan. Bu bilgilerin hepsine UDI'nin bir sitesi var. Orada buldum. Tam kesin bilgi vermem gerekiyordu. Araştırdım. Oradaki siteyi size aşağıya linkleyeyim. Siz de isterseniz bakın. Eğer anlamadığınız bir şey olursa ya da yardıma ihtiyacınız olursa bana her zaman yazabilirsiniz. Her zaman dediğim gibi. <laughs> Umarım <laughs> faydalı bir video olmuştur. Yani bu soruyu cevaplamayı gerçekten çok istedim. Çünkü çok soruluyordu. Çok karmaşa vardı bence. Umarım yardımcı olmuştur. Kendinize iyi bakın. İyi kötü tüm yorumlarınızı bekliyorum. Yanlış bir şey söylediysem ya da eksik bilgi verdiysem bunu tamamlamaya aşağı yorumlara yazarım. Kesinlikle şey yaparım. Şu anki baktığım zaman UDI hani dışından gelim konusunda Norveç'teki bir, yani nasıl diyeyim, bir sistem, bir <laughs> yapı, bir oluşturulmuş şey. O yüzden UDI'yi baz almak her zaman mantıklı oluyor. Onu baz aldım. Tabii ayrıntıları, bir sürü ayrıntısı vardır. Herkesin durumu farklı. Ama dediğim gibi size bu bilgiyi vermek istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.